Tarih 19 Mayıs 1919. Bir milletin umudu bağımsızlık aşkıyla Samsun'da yeşerdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya attığı bu ilk adım sadece bir kurtuluşun değil, aynı zamanda bir dirilişin sembolüydü. Bu ülkenin teminatı gençliğe olan sonsuz inançtı ve bu inanç "Ey Türk gençliği" diyerek bize emanet edilen en büyük sorumluluk oldu. İstanbul Rumeli Üniversitesi olarak geleceğe umutla bakan, aklın ve bilimin ışığında yürüyen, sporu yaşam biçimi haline getiren gençler yetiştiriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki spor sadece bedenleri değil, karakterleri de güçlendirir. Bugün bizler Rumeli'nin gençleri olarak o emanete sahip çıkıyor. Atatürk ilke ve inkılaplarının izinde kararlılıkla ilerliyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.